Sayın seyirciler, İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri ÖZBEY, Yargıtay önünde bir basın açıklaması yaptı. Şimdi o açıklamayı ekrana getiriyoruz.
Balyoz davası Ergenekon tertibinin devamıdır. Hedefinde Türk ordusu vardır. İşçi Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek, Ergenekon tertibi kapsamında 21 Mart 2008 günü gözaltına alındıktan 2 gün sonra Vatan Caddesi'nde Emniyet Müdürlüğü'nden Türk milletine yaptığı açıklamada Ergenekon soruşturmasının hedefinde Türk ordusu var. Türk Silahlı Kuvvetleri imha edilmek isteniyor. Türk ordusuna karşı bir tertibe dayalı operasyon yürütülüyor açıklamasını söylemişti. Cumhuriyeti ve vatanımızın bütünlüğünü savunmakta canları pahasına mücadele etmiş komutanlarımız sahte, uydurulmuş, üretilmiş delillerle bugün burada yargılanmaktadırlar. Sayın komutanlarımızın tahliyelerine karar verilmesi gerekir. Mahkemeden bunu bekliyoruz. Eğer burası hala Türkiye Cumhuriyeti ise, eğer burada hala Türk hukuku varsa, burada Gladio Mahkemesi değil, Amerika'nın düşman hukuku değil, Türk hukuku, Türk yargısı geçerliyse olması gereken sonucun bu olduğu.